Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Afra Saraçoğlu'nun ödül törenine giydiği kıyafetin kamera arkasıyla böyle paylaştı arkadaşlar. Böyle pozlar verdi. Anında Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için sunuyoruz. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını hayranları kanalıma bekliyorum. Yarın da güzel setten yeni görüntülerle sizlerin tekrar karşınızda olmaya çalışacağız arkadaşlar.